Evet, hepinize iyi akşamlar. Bilindiği üzere Futbol Federasyonu bugün son dakika bir açıklama yaparak Bal Ligi'ni 17 Nisan'da başlatması gereken Bal Ligi'ni ertelediğini söyledi. Federasyon aldığı kararda şunları belirtti. Ben size de paylaşıyorum. Evet. Bugün akşamüstü bu açıklamayı yaptı. Gün içinde açıklamanın yapılacağı belirtiliyordu. Covid-19 pandemisinin son günlerdeki seyri üzerinden bölgesel amatör lig maçlarının oynatılması ile ilgili TFF Sağlık Kurulu tarafından bir değerlendirme yapılmıştır. Yeni tedbirleri zorunlu kılan mevcut süreçte gerek şartların elverişli olmadığı, gerekse 266 takımın katılımının söz konusu olduğu, lig organizasyonunun yeni riskler taşıdığı konusunda Sağlık Kuruluşu görüş birliğine varmıştır. Bu kapsamda daha önce 17 Nisan'da başlatılması planlanan Bölgesel Amatör Ligi sağlık şartları uygun olduğu takdirde Mayıs ayının son haftasını başlatılması uygun bulmuştur. Kamuoyunun bilgilerine saygılı duyuru şeklinde.
Bu gün içinde zaten söyleniyordu, Mayıs ilk haftasında erteleneceği belirtiliyordu. Ancak Mayıs'ın son haftasında ertelendi. Bunun getirdiği tabii bazı süreçler ve bazı kulüplere ve futbolculara etkileri olacak. Şöyle ki, şimdi herkesin malumu bu sene federasyon profesyonel ligleri oynatırken bölgesel amatör ligi bir türlü başlatamadı. Devam şekilde işte Kasım'da başlayacak, Aralık'ta başlayacak, Ocak'ta başlayacak, Şubat'ta başlayacak şeklinde söylenirken geçtiğimiz aylarda bir açıklama yaparak 17 Nisan'da liglerin başlayacağını belirtmişti. Ve bununla ilgili fiksiyon çekimi yapıldı. 50 gruptan oluşan bir grupla şey yaptı. Yeni bir statü belirledi. İşte bu grupta şampiyonlar olarak kendi aralarında bir maç yapacak ve 9 tane şampiyon üst lige çıkacak. En alt takımlar alt lige düşecek şeklinde. Ve takımları lige katılmak isteyen takımlardan giriş ücretini aldı. İşte ardından da takımlar hazırlıklarına başladı. Takımların neredeyse büyük çoğunluğu yeni sezonla ilgili futbolcu, teknik direktör, antrenör, malzemecisine her türlü yatırımını yaptı. Şimdi Bal Ligi'ne baktığımız zaman en kötü ihtimalle peşin para olarak 20-30 bin liradan başlayan paralarla bunun daha da üst lige çıkan bir meblağlarda kulüpler futbolculara ödeme yaptı. 266 tane takımı bir baz alırsak ortalama 20 tane 266 takım baz alırsak bu yaklaşık 250-300 milyon lira gibi bir paraya tekabül ediyor. Yani bugün Türkiye liglerinde maçını başlamayacak olan kulüpler 250-300 milyon lira civarı bir parayı futbolcular taahhüt etti. Sezon hazırlıkları için her bir takım bir kısmı kendi sahasında, bir kısmı Antalya başta olmak üzere futbol kampları yapılabilecek bölgelerde kamp yerlerine gitti. Buralarda da takımlar 100-150 bin lira arası bir harcama yaptılar. Bununla ilgili Yatağan Spor Teknik Direktörü Egemen Hoca bana WhatsApp'tan yazdığı mesajda liglerin ertelenmesi her takımı olumsuz etkiledi. Bütün takımlar artık müsabakaların dönemine motive olmuştu. Birçok takım Antalya'ya kampa gitti. 150-200 bin civarı para harcadı. Bu ortalama bir meblağ tabii. Bu şeylere verilen, yani otellere, kamp bölgesine verilen. Bunların hepsi boşa gitti. Bütçe konusu daha devam ediyor. Ayrıca bu futbolcuların için kulüplerin harcayacağı belli meblağlar var. İşte bunların konaklamaları, bunların yemekleri, bunlarla ilgili bu tarz harcamaları. Yine yüz binlerce lira meblağ kulüpler artı 1,5 ay boyunca bir para harcayacaklar.
Ve şurada bir hafta kalmıştı. Birçok takım önümüzdeki 1-1,5 aylık yani 4-5 maçlık periyoda bağlı olarak gideceği illerdeki birçok otelle anlaşma yaptı. Bunları ön ödeme yaptı. Şimdi bunlar da ertelendi. Mesela Muğla'ya gelecek takımlar için şu anda o otelle anlaşmışken belki oteller bunu iptal edecekler. Ve sezonun yüksek sezonunda yüksek meblağda para ödemeye durumunda kalacak buraya gelen takımlar. Bu kulüplerin bütçeyi yanı. Federasyon bunlarla ilgili hiçbir açıklama bulunmadı. Daha önce Covid testlerinde olduğu gibi. Kulüplerin üstünü yıktı, iyileştirmeyi yapacağız dedi ancak yapmadı. İkinci bir unsur takımların hazırlanma süreci. Zaten futbolcular koca bir kış sezonunu boş harcadı. Kendi başına antrenman yapanlar oldu, olmadı. Ancak ciddi bir şekilde maç oynamadıkları için futbolcular adeta bir yılı işte yarın lig başlıyor, yarın lig başlıyor şeklinde kendileri yani düzgün bir şekilde antrenman yapmadan, sezon hazırlamadan bir süreç geçirdiler. 8-9 aylık bir süreç, 7-8 aylık bir süreç. Şimdi tam sezona hazırlanmışken futbolcuların ve konsantre olmuşken yani gelecek hafta maç yapacak bunlar. Bu hafta son hazırlık maçını yaparlarsa yapacaklar. Mesela Ortaca Spor yarın son hazırlık maçını yapıyordu ve ardından kampa girip Sarayköy maçının hazırlıklarını yapacaktı. Şu anda bu planlama, bu hazırlık aşaması da çöpe gitti. Çünkü teknik direktörler yani antrenörler sezon öncesi belli bir periyotta futbolcularına işte belli bir dozajda, belli bir yoğunlukta antrenman programı yapıyordu. Bu programların hepsi boşa gitti ve futbolcular şu anda bir fiziksel olarak da zorlu edecek. Olayın bir de bir başka yönü var. Şimdi buna göre Mayıs'ın son haftasında ligler başlayacak. Federasyon daha önce 15 haftada bu liglerin tamamlanacağını söylüyordu. Bu durumda eğer 15 haftada tamamlayacaksa Eylül ayına kadar sarkan bir lig bekliyor Bal Ligi'nde bir takımlar. Şimdi Muğla'yı, ben bulunduğum Muğla'da Muğla'yı bilenler bilir. Yaz günü akşam dahi 25-30 derece arası bir sıcaklık var bu bölgede. Yani gündüz maç oynanması imkanı yok. Akşam oynanabilecek bir stat yok. Şimdi bu durumda futbolcuların sağlığı, orada görev alan birçok kişinin sağlığı Covid harici sıcaklık nedeniyle de riske girecek. Evet, kulüpler şöyle bir, yani kulüplerin, futbolcuların bugün görüştüğüm kişilerin şöyle bir şey var. Doğru, Covid tırmanıyor. Ancak profesyonel ligler oynanıyor. Belli koruma çerçevesinde madem bu kulüpleri federasyon başlangıç tarihi olarak bir şey belirledi, bunu oynatması gerekiyor. Yoksa sezon başında kardeşim bu sene biz bu ligi oynatmayacağız deyip ne kulüpleri ne futbolcuları böyle bir yoğunluğun içine sokmaması gerekiyor. Ne yazık ki federasyon baştan beri bu süreci yönetemedi, çok kötü bir şekilde yönetti.
Yaz sıcağında şimdi yaz sıcağında futbolcu için top oynamak ciddi derecede risk. Orada görev alan diğer ekipler için ciddi derecede risk. Yani olayın bir başka boyutu da bu korona Covid-19 virüsünün Mayıs ayına kadar önlenip önlenmeyeceği de belli değil. Zaten federasyon oradaki yaptığı açıklamada ucu açık bir söylemde bulunuyor. Yani yaptığı açıklamada sağlık şartları uygun olduğu takdirde Mayıs ayının son haftası başlatılmasını uygun bulmuştur. Yani oynatmayacağım da diyemiyor, oynatacağım da demiyor. O zamanki sağlık şartlarına bağlı olarak ben ligi oynatabilirim diyor. Şimdi Mayıs ayının son haftasında federasyon açıklarsa kardeşim Covid'i yenemedik, biz bu sene ligleri iptal ediyoruz ya. Bu kulüplerin harcadığı parayı kim ödeyecek? Bu futbolcuların bu seneki zayiatını kim ödeyecek? Yani futbolcu, amatör bal liginde oynayan futbolcu şunu yapabilirdi. Kardeşim bu sene oynamıyorsan ben kendim bir iş bulayım, evimi geçindiriyorum. Benim çoluğum çocuğum var, eşim var. Buradan yani kendine başka bir iş bulabilirdi. Herkes ciddi bir işte 20, yaklaşık olarak bir 10 bin kişi, 15 bin kişi federasyonun iki dudağının altından çıkacak kelimeyi bekledi. Burada da bir mağduriyet var. Yani federasyon şu anda süreci yönetemedi, süreci kendi kendine baltaladı, kulüpleri, futbolcuları ortada bıraktı. Ben kardeşim oynatamıyorum, Mayıs'ta başlatırım belki şeklinde kenarı çekildi. Kulüpler ne yaparsa yapsın diyor. Ne yazık ki ve ne yazık ki federasyon, tekrar ediyorum, sınıfta kaldı. Bu kararı kim aldıysa, nasıl aldıysa değerlendirmesi gerekir. Ha, şu söyleniyor. Gelecek hafta itibariyle tam kapanma gündemde deniyor. Evet, Muğla'da dahil olmak üzere Türkiye'de Covid-19 ciddi şekilde tırmanıyor. Peki burada da Bal Ligi'ndeki takımlar, futbolcular şunu soruyor. Profesyonel liglerde durdurulacak mı? Yani federasyonun işte ligden gelecek televizyon gelirinden, reklam gelirinden feragat edip de bu ligleri erteleyeceğini kimse imkan vermiyor. Çünkü başta erteleyemedi, başta yönetemedi. Bunun bir de bir başka süreci de gelecek oldu, bu sene oynatamadı. Gelecek seneyle ilgili federasyon nasıl planlaması? Yani oynatamadım dediği anda gelecek sene düşme çıkma olmayacaksa bu Bal Ligi'nde ciddi bir şişme olmayacak. 266 takım şu anda yer alıyor Bal Ligi'nde. Gelecek sene 3. ligden düşecek takımlarla beraber bu lig nasıl bir hale gelir? Ya da ligden yine düşmeye kalacak mı? O zaman bu sene profesyonel ligleri niye oynattınız? Yani burada sorulması gereken çok soru var. Ben 2 dakika bir sayfaya bakacağım. Sayfada yorum yapan var mı?
Evet. Şimdi bir tane yorum gelmiş 48 Spor'dan. Temmuz'da takımlar yeni sezon hazırlıklarına başlıyor. Mayıs ayının sonunda başlayamaz. Haziran sıcağında maç oynatamazlar. Doğrudan yeni sezon çalışmaları başlar. Ali Düşmez istifasını sunup gitsin. Bu kesinlikle doğru bir yorum. Yani Temmuz'un ortasında yeni sezon hazırlıklarına başlaması gereken takımlar Temmuz'un ortasında maç yapmak durumunda kalacak. Tekrar ediyoruz. Birçok bölge sıcak bölge. Antalya, Mersin, Muğla, İzmir. Ciddi derecede bunlar sıcak bölgeler. Hadi biraz daha içi gidelim. Denizli, Afyon, Aydın. Buralarda yaz günü gündüz vakti dışarıda durulamıyor. Kuru sıcak var. 30, 35, 40, 45 dereceye varan sıcaklıkta olan bölgeler var. Yani bunları zaten oynatamazsınız. Akşam saatlerinde maç yapılacak aydınlatması iyi olan stat da yok. Pek çok ilde yok. Yani Muğla'nın bildiğim kadarıyla Muğla Spor'un yapıldı ancak o da ne derece yeterli gelecek? 3 tane takımı var. Başka akşam maç oynanabilecek bir stat yok. Olsa bile bu takımlar devamlı şekilde bir oraya mı gidecek? Gündüz vakti sıcakta Muğla'ya gidip ondan sonra akşam maç mı oynayacak? Bu nasıl bir düzen, nasıl bir şey olacak? Federasyon ne yazık ki veya ne yazık ki sınıfta kaldı. Bununla ilgili görüş ve yorum ve düşüncelerinizi biraz daha canlı yayında kalacağım. WhatsApp hattından 0532 308 40 87 nolu telefonu bildirebilirsiniz. Ayrıca Batı Ajansı'nın YouTube kanalına bildirirsiniz. Tekrar ediyorum, duymayanlar için yayını yeni açmışlardır. Bugün federasyon son dakika bir açıklaması yaptı. Açıklamasında daha önce bir türlü başlatamadığı devamlı ötelediği liglerin 17 Nisan'da başlayacağını söylediği en son ligleri Mayıs'ın sonunda belki başlatır şeklinde bir orada muamma bırakarak açıklamada bulundu. Yani şu anda pek çok kişi diyor ki zaten bu lig oynanmaz. Federasyon çıkacak kulüpleri nasıl bir mağduriyetini, maddi olarak mağduriyetini giderecek orasını bilmiyorum. Ancak mutlaka ve mutlaka çıkıp da bu kulüplerin, buradaki herkesin mağduriyetini giderecek şekilde bir önlem, bir şey yapması lazım. Çözüm bulması lazım. Türkiye'de 10-15 kişi, 266 tane kulüp, pek çok kişi şu anda bu işten mağdur. Ciddi şekilde mağdur. Yani ne yapacağını bilmiyorlar. Federasyonun muammasına kaldılar. Ben yorumları tekrar tekrar bakıyorum. Yorumlarda herhangi bir şey var mı? Ondan sonra canlı yayını sona ereceğim. Bu önümüzdeki günlerde ciddi tartışma yaratır. Buradan yani federasyona bununla ilgili ciddi şekilde çözüm bulmasını öneriyoruz. Çünkü pandeminin, tekrar ediyorum, pandemi ciddi bir risk. Pandemi yükseliyor, önüne geçilemiyor. Ancak şimdi bu bir bakıma da tam kapanmayı işaret ediyor söylenen gerçekleşecek. Peki profesyonel ligler nasıl oynanacak bu durumda? Profesyonel ligler oynanabiliyorsa 10-15 bin kişinin ekmek yediği bir bal ligi nasıl oynanamıyor? Zaten bugüne kadar oynanamaması ciddi sıkıntıydı. Yani Türkiye Futbol Federasyonu gibi çok ciddi bir kurumun bu konuda bu şekilde yalpa yapmaya hakkı yoktur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.